7. Suret. Gel bir parça gezelim. Şu medeni ahali içinde ne var ne yok görelim. İşte bak, her yerde, her köşede müteaddit fotoğraflar kurulmuş suret alıyorlar. Bak her yerde müteaddit katipler oturmuşlar, bir şeyler yazıyorlar. Her şeyi kaydediyorlar. En ehemmiyetsiz bir hizmeti, en adi bir vukuatı zapt ediyorlar. Ha şu yüksek dağda padişaha mahsus bir büyük fotoğraf kurulmuş ki, haşiye, şu suretin işaret ettiği manaların bir kısmı 7. hakikatta beyan edilmiş. Yalnız burada padişaha mahsus bir büyük fotoğraf işareti ve hakikati levh-i mahfuz demektir. Levh-i mahfuzun tahakkuk-u vücudu 26. sözde şöyle ispat edilmiş ki, nasıl küçük küçük cüzdanlar büyük bir kütüğün vücudunu ihsas eder ve küçük küçük senetler bir defteri kebirin bulunduğunu işar eder ve küçük kesretli tereşşuhatlar büyük bir su menbaını işmam eder, aynen öyle de küçük küçük cüzdanlar hükmünde hem birer küçük levh-i mahfuz manasında, hem büyük levh-i mahfuzu yazan kalemden tereşşuh eden küçük küçük noktalar suretinde olan Beni Beşer'in kuvve-i hafızaları, ağaçların meyveleri, meyvelerin çekirdekleri, tohumları, elbette bir hafıza-i kübrayı, bir defter-i ekberi, bir levh-i mahfuz-u azamı ihsas eder, işar eder ve ispat eder. Belki keskin akıllara gösterir. Ha şu yüksek dağda padişaha mahsus bir büyük fotoğraf kurulmuş ki, bütün bu yerlerde ne cereyan eder suretini alıyorlar. Demek o zat emretmiş ki, mülkünde cereyan eden bütün muamele ve işler zapt edilsin. Demek oluyor ki, o zat-ı muazzam bütün hadisatı kaydettirir, suretini alır. İşte şu dikkatli hıfz ve muhafaza elbette bir muhasebe içindir. Şimdi en adi raiyetin en adi muamelelerini ihmal etmeyen bir hakim-i hafiz, hiç mümkün müdür ki, raiyetin en büyüklerinden en büyük amellerini muhafaza etmesin, muhasebe etmesin, mükafat ve mücazat vermesin? Halbuki o zatın izzetine ve gayretine dokunacak ve şeyin merhameti hiç kabul etmeyecek muameleler o büyüklerden sudur ediyor. Burada cezaya çarpmıyor. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. 8. Suret. Gel ondan gelen bu fermanları sana okuyacağım. Bak mükerrer vaat ediyor ve şiddetli tehdit ediyor ki, sizleri oradan alıp makar-ı saltanatıma getireceğim ve mutileri mes'ud, asileri mahpus edeceğim. O muvakkat yeri harap edip, müebbet sarayları, zindanları havi, diğer bir memleket kuracağım. Hem o vaat ettiği şeyler ona gayet rahattır. Raiyetine gayet mühimdir. Vaadinde hulf ise, izzet-i iktidarına gayet zıttır. İşte bak ey sersem, sen yalancı vehmini, hezeyancı aklını, aldatıcı nefsini tasdik ediyorsun.
Ve hiçbir veçile hulf ve hilafa mecburiyeti olmayan ve hiçbir cihetle hilaf haysiyetine yakışmayan ve bütün görünen işler sıdkına şehadet eden bir zatı tekzip ediyorsun. Elbette büyük bir cezaya müstahak olursun. Misalin şuna benzer ki, bir yolcu güneşin ziyasından gözünü kapıyor, hayaline bakıyor. Vehmi bir yıldız böceği gibi kafa fenerinin ışığıyla dehşetli yolunu tenvir etmek istiyor. Madem vaat etmiş, yapacaktır. Halbuki ifası ona çok rahat, bize ve her şeye ve ona ve saltanatına pek çok lazımdır. Demek bir mahkeme-i kübra, bir saadet-i uzma vardır. 9. Suret. Şimdi gel, bu dairelerin ve cemaatlerin bazı rüesalarına ki, haşiye, şu suretini ispat ettiği manalar 8. hakikatta görünecek. Mesela dairelerin reisleri şu temsilde enbiya ve evliyaya işarettir. Ve telefon ise makesi vahiy ve mazhar-ı ilham olan kalpten uzanan bir nispet Rabbaniyedir ki, kalp o telefonun başıdır ve kulağı hükmündedir. Şimdi gel, bu dairelerin ve cemaatlerin bazı rüyesalarına ki, her biri bizzat padişahla görüşecek hususi bir telefonu var. Hem bazı onun huzuruna çıkmışlar. Ne diyorlar bak, bunlar ittifakla ihbar ediyorlar ki, o zat mükafat ve mücazat için pek muhteşem ve dehşetli bir yer ihzar etmiş. Gayet kavi vaat ve şiddetli tehdit ediyor. Hem onun izzet ve celaleti hiçbir vecihle hulful vade tenezzül edip tezellülü kabul etmez. Halbuki o muhbirler hem tevatür derecesinde çok, hem icma kuvvetinde bir ittifakla haber veriyorlar ki, şu bazı asarı görünen saltanat azimenin medarı ve makarrı, buradan uzak bir başka memlekettedir. Ve şu meydan-ı imtihanda binalar muvakkattırlar. Sonra daimi saraylara tebdil edilecek. Bu yerler değişecekler. Çünkü eserleriyle azameti anlaşılan şu muhteşem zevalsiz saltanat, böyle geçici, devamsız, bikarar, ehemmiyetsiz, mütegayyir, bekasız, nakıs, tekemmülsüz umurlar üzerinde kurulmaz, durulmaz. Demek ona layık, daimi, müstekar, zevalsiz, müstemir, mükemmel, muhteşem umurlar üzerinde duruyor. Demek bir diyar-ı aher var, elbette o makarra gidilecektir. 10. Suret. Gel bugün Nevruz-u Sultani'dir.
Haşiye, bu suretin remzini 9. hakikatta göreceksin. Mesela Nevruz günü bahar mevsimine işarettir. Çiçekli yeşil sahra ise bahar mevsimindeki ruy zemindir. Değişen perdeler, manzaralar ise fasl-ı baharın iptidasından yazın intihasına kadar Sani Kadir-i Zülcelal'in, Fatır-ı Hakim-i Zülcemal'in kemali intizam ile değiştirdiği ve kemali rahmet ile tazelendirdiği ve birbiri arkasında gönderdiği mevcudat-ı bahariye tabakatına ve masnuat-ı sayfiye taifelerine ve erzak-ı hayvaniye ve insaniyeye medar olan matumata işarettir. Gel, bugün Nevruz-u Sultani'dir, bir tebeddülat olacak, acip işler çıkacak. Şu baharın şu güzel gününde, şu güzel çiçekli olan şu yeşil sahraya gidip bir seyran ederiz. İşte bak, ahali de bu tarafa geliyorlar. Bak bir sihir var, o binalar birden harap oldular. Başka bir şekil aldı. Bak bir mucize var, o harap olan binalar birden burada yapıldı. Adeta bu hali bir çöl, bir medeni şehir oldu. Bak sinema perdeleri gibi her saat başka bir alem gösterir, başka bir şekil alır. Buna dikkat et ki, o kadar karışık, süratli, kesretli, hakiki perdeler içinde ne kadar mükemmel bir intizam vardır ki, her şey yerli yerine konuluyor. Hayali sinema perdeleri dahi bunun kadar muntazam olamaz. Milyonlar mahir sihirbazlar dahi bu sanatları yapamazlar. Demek bize görünmeyen o padişahın çok büyük mucizeleri vardır. Ey sersem! Sen diyorsun nasıl bu koca memleket tahrip edilip başka yere kurulacak? İşte görüyorsun ki her saat senin aklın kabul etmediği o tebdili diyar gibi çok inkılaplar, tebdiller oluyor. Şu toplanmak, dağılmak ve şu hallerden anlaşılıyor ki, bu görünen süratli içtimalar, dağılmalar, teşkiller, tahripler içinde başka bir maksat var. Bir saatlik içtima için 10 sene kadar masraf yapılıyor. Demek bu vaziyetler maksudu bizzat değiller. Bir temsildir, bir taklittirler. O zat mucizeyle yapıyor. Ta suretleri alınıp terkip edilsin ve neticeleri hıfz edilip yazılsın. Nasıl ki manevra meydanı imtihanının her şeyi kaydediliyordu ve yazılıyordu. Demek bir mecmai ekberde muamele bunlar üzerine devam edip dönecek. Hem bir meşher-i azamda daimi gösterilecek. Demek şu geçici, kararsız vaziyetler, sabit suretler, baki meyveler veriyorlar. Demek bu ihtifalat, bir saadet-i uzma, bir mahkeme-i kübra, bilmediğimiz ulvi gayeler içindir.